Arkadaşlar selamlar. Şimdi bugün Temu'dan almış olduğum, zamlar gelmeden önce, daha doğrusu vergi zamları gelmeden önce almış olduğum o ürünleri inceleyeceğiz. Şino ile birlikte. <laughs> Şimdi bu ürünler bana ulaştı. Ürünlerin gelmesi birazcık uzun sürdü. Gerçekten saçma saçma bir sürü ürün aldım. Şöyle birazcık daha geriye oturup ayarlamaya çalışayım kendimi. Şimdi güzel ürünler de var, saçma ürünler de var. Ee, paketi açtım. Yani büyük kargo paketini açtım ama kalanları açmadım. Size göstermek istediğim birkaç tane şey var. Ee, birlikte inceleyeceğiz bunların hepsini. Şimdi ilk başta şöyle bir aldığım ürünü size göstermek istiyorum. Bu aldığım ürün bir MacBook kılıfı aslında. Şimdi bazı şeyleri Türkiye'den aldığımızda gerçekten çok pahalı oluyor. Dümdüz siyah bir MacBook kılıfı. Hazır bilgisayarda yanımdayken göstermek istiyorum. Bunun içi bayağı güzelmiş. Çok güzel bir dokusu var. Dışı da şöyle materyalden oluşuyor. Şimdi MacBook'u alıyoruz. Ben on üç inç almıştım ve bu da on üç inç. Yani güzel görünüyor ya. Bunu alma sebebim ne olur ne olmaz yani. Şimdi dışarıda kafede bir şeyin üstüne vesaire falan koyuyoruz. Genelde tabii ki bu tarz şeylerin üstüne koymuyorum ama yine de iyi olabileceğini düşündüm bunun. O yüzden aldım. Ama bence fena olmadı şu anda. Bunu şimdi kenara paslıyorum. Saçma olmadığını düşündüğüm bir ürüne geliyoruz. Şimdi kutusunu açıyorum. Bunu ilk kez açacağım. Beklediğimden küçük bu arada. Evet, ters açtım. Böyle bir ürün. Şu şekilde bir ürün. Şimdi ben çok fazla seyahat eden bir insanım ve daha doğrusu çok fazla seyahat etmek isteyen bir insanım. O yüzden böyle bir ürün aldım. Gördüğünüz gibi üstünde dünya haritası var. Yukarısında da böyle bir boşluk var ve bu boşluk içerisine işte seyahat anılarınızı atabiliyorsunuz. Oradan aldığınız işte uçak biletini, işte tramvaya bindiyseniz tramvay biletini vesaire. Böyle küçük küçük anılarınızı biriktirebileceğiniz bir şey. Bayağı güzelmiş bu arada. Ben bayağı sevdim şu anda bunu. Ama ee, çok küçükmüş. Ben bu kadar küçük olmasını beklemiyordum. Gerçi üstünde alırken yazıyordu ama işte küçük almışız. Bunu burada bulursam linkini koymaya çalışırım. Burasını cam sanıyordum ama cam değilmiş. Plastikmiş. Dışı tahta ama ince bir tahta. Ee, şunu da şöyle açtığımızda bayağı tamamdır. Bakın. Böyle bir ürünümüz. Şimdi bunu birazdan kullanırken size göstermek istiyorum. Bunu muhtemelen yan taraftaki şifonyerin üstüne koyacağım. Ama yani çok güzel görünüyor açık konuşmak gerekirse. Ben beğendim. Şöyle bir buzluk aldım. Bunu da klasik zaten ama paketinden çıkartıyorum. Küre küre buzlar yapmak için bunu da kullandıktan sonra göstereceğim. Zaten aralara bunlar muhtemelen giriyor olur. Küreye geliyoruz.
Böyle bir kürek aldım. Bunu alma sebebim, şimdi evde iki tane kedi var. Şu an arkadan miyavlama sesleri geliyordur diye düşünüyorum. Bu kediler bir tane tuvalet kullanıyor. Tuvaletleri oldukça büyük bir tuvalet ama tuvalet aynı zamanda otomatik bir tuvalet. Yani elektronik değil ama otomatik. Yan taraftaki kemeri açtığımızda böyle yapıyoruz ve işte tuvaletleri yaptıkları pislikler dökülmüş oluyor. Bu da içinde kalan küçükler için, çünkü bakın bayağı küçük taneli, hani küçük küçük bir ızgaraya sahip bir kürek. Bunu onun için aldım. Bunu kullanırken göstereceğimi pek sanmıyorum açıkçası. Evet, her çocuğun istediği o şeyi aldım. Baloncuk tabancası. Küçük bir gö- şeyleri gösteren kağıdı var. Şimdi bu beni gerçekten küçüklüğüme götürdü. Şu an yirmi üç yaşındayım ama pilli bir şey sanırım. Çünkü çok hafif bir ba- baskıyla çalışıyor. Bakalım nasıl açıldığını falan bir anlarsam. Bunu da size şu an zaten gösteriyor olacağım muhtemelen. Köpüklü karışımını buna koyuyoruz. Böyle alıp böyle pıs diye basıyoruz. Ben bunu niçin aldım biliyor musunuz aslında? Şu an evde yok ama bunu catnip'li baloncuklar oluyor. Catnip'i suyu buraya koyup o sonra catnip'li baloncuklar çıkartırsam kediler bayağı oynarlar diye düşündüm. Evet, şimdi gelelim o ürüne. Şimdi şöyle küçük bir paket var. Bu yüksek ihtimalle tahmin ettiğim şey ise evet oymuş. Şimdi benim Crocs'um yok ama bunu arkadaşıma hediye almıştım. Bunlar Crocs için iki tane küçük far. Bildiğiniz araba farı. Fiyatlarını ekrana yazmam ne kadar mantıklı olur bilmiyorum ama dediğim gibi bir şey olursa falan. Evet. <laughs> Bayağı da bir ışık yapıyor bu arada. Baksanıza. Böyle minik bir şey işte. Bayağı tatlıymış bu arada ya. Aa, böyle bir özelliği de varmış. Gerçekten. Crocs alsam da kendimi kullansam diye düşünmeye başladım ben yani şu anda. Bayağı tatlılar ya. üç tane telefon kılıfı aldım ama telefon kılıfları klasik şeyler zaten. Çünkü şeffaf kılıflar bir süre kullandıktan sonra inanılmaz derecede sararıyor. Şöyle dümdüz bir iPhone on dört Pro için bir kılıf. Klasik, her zaman şu kenarında yazıyor. Bunu yazmayanını bulamadım açıkçası. Şu tarz bir yapıştırıcı var. Ben yine aynısından bir tane daha almak istedim. Bir de iki kılıf almamın bir tane sebebi de belki bunu bu şekilde kullanırım diye düşünmekti. Bakalım göreceğiz. Ama bir tanesini farklı aldım. Bunun fiyatı sanırım on beş lira değildi. Biraz daha pahalıydı ama. Yani totalde her şey gerçekten çok ucuzdu. Açık konuşmak gerekirse. Olacağını düşündüğüm şey. Bu daha sağlam yapılmış, daha kalın bir kılıf. Ama yani kılıf zaten ne kadar gidebilir ki diye düşünüyorum. Ama genel olarak bayağı estetik görünüyor. Şöyle bir ürün var elinde. Şu gördüğünüz siyah kısım. Bunu şu anda kullanmayacağım. Kullan-, kullandığım kısmın videosu zaten şu an gelir ama bunu şu an kullanmayacağım. Burada sanırım nasıl yapıldığını anlattığı bir kısım var diyecektim ki bunlar beyaz kağıtmış. Bu kağıtların üstüne sanırım bu baskıyı yapıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz siyah şey kedilerin patisini koyabileceğim bir şey. Burada iki tane de siyah, e, pardon, e, beyaz kağıt vermişler bize. Buraya mesela atıyorum kedinin bir tanesinin patisini, diğerinin patisini koyup ondan sonra ben şekil çıkarmayı düşünmüştüm. Bunun kutusu birazcık açık gelmiş. Açık konuşmak gerekirse sadece bunu açtım ve baktım. İçinde küçük bir şarj cihazı var. Aynı zamanda küçük bir top. Bu topun şurasına basıyorsunuz ve bu top kendi kendine ileri gidip, gidip böyle hareket ediyor. Ben bir şey yapmıyorum şu anda. Bu kedilerin oynaması için işte bir top.
Böyle bir oyuncak. Açık konuşmak gerekirse çok da sevmediler sanırım. <laughs> Ama olsun yani. Bu da çok inanılmaz pahalı bir şey değildi, alayım dedim. Bununla beraber böyle bir ürünümüz var. Bu ürünümüz bir aslında e, o sokakta satılan patatesler var ya, böyle bu şekilde ilerleyen. Onları yapmak için bir ürün. Bunların her biri bir tane ızgara. Kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört tane var. Bunları kullanacağım. Size göstereceğim. Şu anda izliyorsunuzdur muhtemelen. Bunu alsam mı almasam mı diye çok düşündüm ama fiyatı gerçekten uygun, o yüzden aldım. Şimdi böyle çok basit gibi görünen bazı şeyler çok işe yarıyor. Bu böyle bir şey. Bu kafa masaj aleti. Duştayken, ki şu an bile bayağı iyiymiş. İyi ki <laughs> almışım. Duştayken işte başınıza masaj yapmak için kullanıyorsunuz böyle elinize geçip. Böyle bir ürün. Evet, gelelim o ürüne. Bu benim gerçekten çok merak ettiğim bir ürün. Şimdi benim burnum, burnumun içinde bayağı bildiğiniz et var ve ben çok nefes alamıyorum. Aynı zamanda burnum sağa doğru gidiyor. Bunu kullanırken göstereceğim. Şu an birazcık hastayım, o yüzden emin olamıyorum. Bundan birkaç farklı çeşit aldım. Bu şu anda görmüş olduğunuz şöyle bir şey. Bakın böyle manyetik içinden böyle yapıyor. Bunu burnunuza bu şekilde takıyorsunuz ve burnunuzun açıldığını iddia ediyor. Ki ben buna pek inanamıyorum açıkçası, nasıl böyle bir şey olacak. Evet, kutusu o kadar kıytırık ki kutusu şu anda çıktı. Bunun aynı şekilde şöyle farklı olan versiyonu da var. Bunu da aldım. Bu burnun şekline göre. Bunu biraz daha iyi anlayabiliyorum çünkü kanalları açıyormuş gibi bir görüntüsü var. Bunu da aldım çünkü bu da burnu yanlara doğru açıyor. Yani hepsi gelmişken bir kere de gelsin istedim. Çünkü hepsi çok ucuzdu. on beş yirmi liralık ürünler bunlar. Ama eğer işe yarıyorsa bayağı bir mantıklı olur. Evet, şimdi bu gördüğünüz şey bildiğiniz Apple'ın sattığı temizleme bezinin aynısı ve Apple'da yirmi dolara satılıyor ve ben bunu çok ucuza aldım. Eğer bu gerçekten işe yarıyorsa inanılmaz iyi olur. Çünkü aşağı yukarı muhtemelen Apple Çin'de üretiyor bunu. Ben de dedim ki niye bunu almayayım. Bildiğiniz kutusu bile çok benziyor bu arada. İnanılmaz derecede benziyor. Bu şekilde bir temizleme bezi çıkıyor. Dokusu gerçekten, dokusu olsun, rengi olsun inanılmaz benziyor. Yani açık konuşmak gerekirse beklediğim performansı aldım mı? Aldım. Gayet iyi görünüyor. Çünkü gördüğünüz gibi ekran bayağı temizlendi. Şurada küçük küçük şeyler var. Bu tozlar az önce de gelmiş olabilir. Ama bazıları daha detaylı temizlememi gerektirebilecek şeyler. Ama gayet güzel görünüyor. Evet. Bu Temu'yu açtığınızda direkt karşınıza çıkan bir ürün. Böyle de bir ürünümüz var. Paket açtığınızda paketleri kapatmanıza yarayan bir ürün. Su köpürtücü. Ancak e, zaten evde var gibiydi. Birazcık bozulmak üzereydi. O yüzden aldım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bunun şeyi yok. Köpürtme kısmı. Evet, bildiğiniz köpürtme kısmı gelmedi. Ve bu çok da ucuz değildi. Yani normal fiyatta ama yine çok ucuz değil diğerlerine göre. Evet, ürünlerimiz bu kadar. Şu anda bile video yirmi dakika oldu. Bunu kessem, biçsem, etsem on beş dakikaya falan gelir muhtemelen diğer ekleyeceğim videolarla beraber. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Odamı yenilediğim videoyu muhtemelen daha önce atmış olacağım ve odam görmüş olduğunuz gibi şu anda bu şekilde. Yine fena değil gibi görünüyor ama en son halini aslında paylaşmamıştım. Şu an üstünde çarşaf falan da var en azından. Neyse, kendinize iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Diğer kedimle de hoşça kal diyorum.
Bay bay. Kendinize iyi bakın. <laughs>